Tut. Hızlı gitsin. Düz yolda. Bu araba mantığı bildin. Beygir mantığı bu. Arkadaşlar bunu alacaksınız üç beş metre. Tamam mı bak. üç beş metre alacaksın. Bir de size bir spor hareketi göstereyim. Bunu evde yapın. Bak bu da şuraları alır. Şurada fazlalıkları alır. Şuraları alır. Yani ben ondan bu kadar sportif vücuda da sahibim. Bunu da yapın yani. Onu da söyleyeyim. Bununla ip atlarsın arada bir falan. Ama olay Cyber ee, şuradan ibaret. Bunu uzatma. Bunu uzattığın performansın düşer aga.
Bir dakika dur dur bir gel bir gel bir gel bir gel geri çık oradan. Ya nereye rushlıyorsun oğlum, bir gel şuraya. Gel buraya. Pingin benim bayağı düştü.
Ya
konsol aç. E tuşuna bas. E S C'nin altına bas.
Bastım.
Açıldı mı konsol?
Evet.
Oraya demos yaz. Pingini bir düzeltelim.
Ay bu tam benlik hareket bu arada.
Amına koydum o salağa. Şimdi kaldık dört kişi.
Kıza şey yaptım. Karınca çiftliğimi yolladım. Tamam mı? Ses kaydını açsam şu açmam tabii, ayıp olur. Nasıl çığlık atıyor? Tarantulaları, çıyanları bir gördü. Tribe girdi. Dedim sen Taylandlısın lan. Senin korkmaman lazım böyle şeylerden. Bir de espri yaptım. Eski kız arkadaşımı göstereyim mi deyip yılan yolladım kıza ya. Aklıma geldi bak. Sonra da böyle yaptım. <laughs> Ne komik.
Okey, chat'e buradan bakıyoruz artık.
Çok kötü.
Neyse ki çöp telefon var. Hala çalışıyor. Sizin bir gözünüzü sileyim. Heh, şimdi daha güzel görüyorsunuz.
Var gene Sami. Bir flash attım. Sami geldi.
Körüm. Ya şatkanına tüküreyim ya.
yüz yirmi.
Duygularınız...
Ve buna benzer başka bir soru da vardı.
Evet.
Çelişirse patlıyor mesela ikili.
Duygularınız onları kontrol ettiğinizden daha çok sizi kontrol ediyor. Eskiden öyleydim. Şimdi duygularımı sikiyorum. Yani şey olarak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne testi? Bu testi ben de çözmek istiyorum.
Duyguları-
Ne testi bu? Kişilik. Sana ne? Hayır ya, cid- özenti mi? <laughs> Yani biriyle aynı testi çözünce özenti mi oluyorum acaba? Duygu testi, şerefsizlik testi. Hmm, tamam. Evet mi? <laughs>
Duygularımı kontrol edebiliyorum artık. Eskiden çok duygusal, çok duygusal bir adamım. Artık onu yedirtmiyorum yani.
Kombi yakan evet. Oldu mu? Sizin kombiler yanıyor mu? Bizim evin kombi yakmadı hala.
Bizimki de yanmıyor. Anam dedi ki
O-
Benimki yanıyor valla.
anam dedi çok fatura geliyor diyor. Yakmayalım diyor.
Oğlum bizimkiler kombiye karşı herhalde, anlamadım.
Oğlum senin klima var lan, klimayı da yakabilirsin.
Ya klimayı düşündüm. Düşünüyorum ve düşünüyorum.
Ee?
Bak ya.
Ama çok ama çok para gelir değil mi?
Yok oğlum, parasından yana sıkıntı yok. Yakmayı bilmiyorum.
Lan
La oğlum. Bir ara kurcaladım. Değişik bir şeyler yaptım.
Senin kullanacağın klimanın
Arkadaki gülüş daha da komik.
Aşağı bak indirilme tuşu var. İndirme. Ona tıkla. Aa solda solda ortada ortada indirilenler müziğin yanında.
Hani ya?
Heh. Tıkla.
Tamam.
Ne diyor? otuz sekiz dakika kaldı diyor oynanması için. Sen Wireless'tan mı indiriyorsun şu an?
He? Lan
Wireless... <laughs> Yüzü de şöyle olmuş he.
Wireless'tan indiriyor.
Rollo derken?
Abi felaket. Geri saralım. <laughs> Geri...
Lan
Wild...
Çok iyi.
Yüzü de şöyle olmuş he.
Çok iyi.
Rollo derken? Rolloç mu?
Oh wow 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 wow! Wow wow wow! What the fuck is going on right now?
Oh, is it that hun I asked
What the fuck?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ne yapıyorsun? Nereden konuşuyorsun?
O kadar korktum ki. O kadar korktum ki.
İşleteceğim mu? İşleteceğim götürüyorum.
İstiyorum kardeşim.
Aa, oğlum o zaten elimde. Elinde o zaten. Aa kardeşim sen.
Onu bir alayım ben.
Yalan yalan. Yalan.
Sen neredesin? Diyarbakır?
Merkez.
Belli bu çocuğu.
Şimdi ananı siktim.
Son olarak buradan seni hala bulamayan o kişiye ne demek istersin?
Ay Allah'ım yarabbim.
Hop! Selamun aleyküm. Ya siktir lan, yalnızlık benim nasıl alın yazım.
Geçmiş olsun.
Gorun koronasının bana bir şey yapamaz. Mısın biz burada besin kaynağı alıyoruz lan. Benim her tarafım sıvı lan.
Aynen öyle.
Vitamin lan her tarafım. Bak Lipton
Ya rica ediyorum bana ramak kaldı ya da komik mi yazmayın.
şekersiz içiyorum oğlum. Bunu şekerli içen de var. Bunu şekerli içen de var hocam. Şekersiz içiyorum. Bak kola. Şekersiz içiyorum ya. Bunlar vitamin.
Ne yiyorsun yemek? Ne yiyorsun yemek ne yiyorsun?
yemek Yemek ne yedim bak bugün göstereyim sana. Rulo kat olur mu? Bak Red Bull şekersiz.
Baya sağlıklı. Sağlıklı rulo kat sağlıklı başka.
Şekersiz, çok iyi.
Başka ne yedim? Ee, burger yedim.
Ya chat deliriyorum vallahi deliriyorum şu komik mi yazmanıza ya. Gülüyorum bir anda böyle chat'e bir bakıyorum komik mi yazıyor şöyle oluyorum. Yani değildir herhalde falan oluyorum.
Komik mi? Komik mi? Peki. <laughs> Peki. Peki. Tamam, neyse. Gülsen bakma, abartılar yok zaten, güleceğim. Komik.
Sağlıklı, güzel, güzel, devam.
Ama hepsi Vitamin diyor ha, bilen adam da diyor, bak gördün mü?
Başka?
Bilen adam kim?
İyince de yarak yedim ama onu burada söylemeyeyim şimdi.
O bayağı sağlıklı. O bayağı
O iyi geldi. O bir açtı. O bir açtı bizi.
Hoca bana, hoca bana onu normalde cheat day'lerde yediyor da ben müptelası oldum, her gün yiyorum.
Vallahi. Yo baba, o cheat day'de yemen lazım onu. Aynen öyle.
İnşallah bu ele alırlar.
Atladı. Side side side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağlıyorum.
Ne kadar kötüsünüz, ne kadar kötüsünüz. Eşşoğlu eşekler. Allah kahretsin sizi ya.
A few moments later.
Anasının a**ını götünden s**tiğimin bu çocukları. Gerçekten bu kadar beyinsiz olamazsın ya. Bu kadar mal olamazsın yani ya. Ya ne kadar zor olabilir amına kodumun oyunu ne
Abo, bu da kime diyor?
Siktim beynini sana vermişler, tamam mı?
Ay.
Buraya ulti geliyor, oraya ok geliyor. Ya peekle sağdan, peekle çık vur.
Sanıza ya.
Onu kime diyor? Oyuna. Bize mi? <laughs> Oyuna ha.
Çekil, ben açayım kapıyı, çekil.
Bu nasıl çalışıyor?
Çekil çekil.
Lan ne yapıyorsun Mete?
Amına s**kerim ha. Çekil.
Ya salak mısın? Kapıyı niye kırdın ya?
Ya tamam hadi aç artık da girelim. Çekil çekil çekil.
Baba böyle söndürmeye gidilir mi amına koyayım yangını ya?
Siz adamı kurtarın, ben şey yapıyorum.
Yangın var.
söndürüyorum.
İtfaiye arayın. <laughs> Yangın var, yangın.
Hasan, ha bunu al, bana bir dört dört ver. Dört dört ver.
Kötü ki.
Kalaş.
Yok vermem.
O değil benim kalaşım da ciddi. Biri benim. <laughs> Oğlum biri benim. Bombayı kurdurursun.
O ne diye testi çözeceğim ben de. Anla bugün daha bir güzelsin. Teşekkür ederim. Ben de çözeceğim ama şu an değil.
Ben adiyim.
Hikayede yanan İslam abi oldu.
Götüm siksine bombayı kurdurursun.
Aa, ama yani ama yani.
Ramalısınız. Böyle almış olabilirsiniz ama diğeriyle alamayacaksınız.
Kırıyorlar kırıyorlar.
Neye geldiler?
Gel işte. Geç sağdan gel.
Ne?
Helal helal.
Ne yaptım lan ben?
Kırıyorlar kırıyorlar.